Değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Papa'dan Flash Ukrayna açıklaması geldi. Malta'ya giden Katoliklerin ruhani lideri Papa Francesco, çatışmaların merkezindeki Ukrayna'nın başkenti Kiev'i ziyaret edebileceğini açıkladı. Vatikan yönetiminin Ukrayna'nın başkenti Kiev'e resmi ziyaret planlaması gündemde. Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis, Ukrayna'ya olası ziyaretine ilişkin konuştu. Malta adasına iki günlük ziyaretini bugün sonlandıran Papa Francis, yolculuk sonrasında gazetecilerin Ukrayna kriziyle ilgili sorunlarını yanıtladı. The Guardian'ın haberine göre Papa Francis, gazetecilerin Kiev'i ziyaret etmeyi düşünüyor musunuz sorusuna evet, bu konu masada yanıtını verdi. Daha fazla ayrıntı vermedi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Papa'nın Malta ziyaretinde Kiev ziyaretinin masada olduğunu belirten Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis'e bu ziyaretine ilişkin yirmi dört Şubat'ta savaş başlamadan önce bu ziyaret için hazırlık yapıyorduk. Şimdi daha önemli bir hal aldı. Vatikan nezdindeki elçiliğimiz bunu gerçekleştirmek için çabalıyordu ama halen tarih ve nihai onay yok ifadesini kullanmıştı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, sekiz Mart'ta yaptığı açıklamalarda Papa Francis'i Ukrayna'ya davet etmişti. Ukrayna'nın Vatikan Büyükelçisi Yuraş da Ukrayna'dan Papa Francis'e resmi davet yapıldığını doğrulamıştı.